Ben seni daha erken bekliyordum. Aytül Hanım'ı uyutamadın herhalde.
Sen ne yaptığını zannediyorsun ya? Ha? Ne bu tavırlar?
Sana bir tavrım yok İclal. Benim derdim annenle.
Derdin annemle, ha? Ama zarar verdiğin benim.
Asla. Asla sana zarar vermem.
Bana zarar vermezsin ama bana tuzak kurarsın değil mi Fırat?
Kendimi korumak zorundayım değil mi?
Sen gerçekten annemi haklı çıkaracaksın değil mi Fırat? Sen gerçekten benim başıma bela olacaksın değil mi? Dokunma.
Dokunamam, konuşamam, içimden gelenleri söyleyemem. Sen izin vermediğin sürece, sen istemediğin sürece ben hiçbir şey yapamam. Çünkü iplerim senin elinde. Çünkü senin kuklanım. Şimdi zavallı kuklan ilk kez senin değil, kendi istediğini yaptı İclal.
Sen daha az önce benimle kedinin fareyle oynadığı gibi oynadın Fırat. Sen beni açık açık tehdit ettin be. Şimdi benim karşıma geçtin, utanmadan bir de duygu sömürüsü mü yapıyorsun sen?
Sen benden hiçbir şey anlamayacaksın değil mi? Ben ne yaparsam yapayım, ne kadar çırpınırsam çırpınayım. Sen hiç anlamayacaksın değil mi İclal?
Ben anlayacağımı anladım Fırat. Annem en başından beri seninle ilgili ne düşünüyorsa haklıymış. Sen bu hastalıklı, bu takıntılı duygularınla benim başıma bela açacaksın. Açacaksın. Bu tavırlarınla belli ettin bunu artık.
Ben bu gece ne yaptıysam burada kalmak için yaptım. Zavallı kuklan olarak ilk kez iplerimi kendi elime aldım.
Senden uzaklaşmamak için. Senden kopmamak için. Senden uzaklaşacağıma senin de annenin de beklediğiniz gibi pisliğin teki olurum daha iyi.
Ne oluyor İclal? Ne işin var bu saatte Fırat'ın odasında?
İclal. Kaç saatte bir alacaktım bunlardan?
İşte şimdi yatmadan al bir tane. Sonra da sabah kalkınca al bir tane.
Kolum çok ağrıyor da. İclal sağ olsun ağrı kesicilerinden getirdi.
O ilaçlar kalkacak. Kalkacak ortadan.